Herkese merhaba, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi Fortnite oynuyoruz. Yanımda Baran, Ahmet, Kerem ve e, Mert var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, bugün e, iddialı iki ve iki atacağız. Yüz gösterme cezalı. Yüz gö- yani kapak fotoğrafında zaten görürsünüz. Bakalım e, Mert sunuculuk hakemlik yapacak. üç turdan olacak. beşer round. beş diye biter, uzama yok. Alt kırma var. E, zone var. Realistik bir de box fight olarak takım ikiye geçeyim. Bakacağız artık.
Kimi seyrediyoruz?
Bilmiyorum, rastgele.
Isınma falan var mı Arda?
Ne? Isınma yok.
Haya mı?
Big Smoke Official.
Hay.
High Ground'u tercih etti.
Ahmet Gil şu an bizi duymuyor değil mi?
Yani hayır diye biliyorum.
Big Smoke,
Vurdum, kalkanı kırıldı.
Helal.
Big Smoke High Ground'u aldı. Bir yandan Frost Zetox.
Bende biri var.
Yüz yanıyla beraber atmış
Helal.
Altını kırdım.
Biliyorum, gördüm.
Tutundu. Balık basıyorum.
Big Smoke arkalama şansını kaçırdı.
Aa! Aha! Eli, Elit Ardax yaptım alt, ay, Big
Aşağı düştü. on iki damage yedi.
Helalsin be.
Smoke'a ama ölmedi.
Şey Bar Baran öldü.
Zertox öldü. Pamuk şeker artı Zertox aldı.
Gel yardım.
Geldim.
Big Smoke iki ve bir kaldı ve matları da çok az.
Bence alamaz. Hakeme bağlı. Hakem ne desin, ne derse.
Beyler bir daha hatırlatayım. beşte bitiyor. Alt kırma var. Her türlü şey var.
Blokladım onu. Safe'de kaldı bayağı.
Safe'te kaldı. Canı çok az. Matı da çok az.
Alta inelim bence Arda.
Ben insan.
Ben indim. Aman öleyim deme.
Edit Ardax yaptım.
Yüzünü vurdu ve öldü.
Ya bilmiyorum.
Ya kötü konuşma bak. Kötü konuşma.
Pamuk şeker Arda high'a girdi.
Kötü konuşmayacağım. Arda boost alıyorsun değil mi?
Hayır.
Ya.
Arda retake attı.
Burada.
Arda'nın biri bitmek üzere, matların endgame'e saklaması lazım. Normal S M G yerine susturucuyla S M G tercih
Bende biri var. Oo, vuramadı, vuramadı,
Aşağı iniyorum.
etmiş.
vuramadı. Tamam.
Gideceğim. Burada.
Arda gelmen lazım. Bende biri var.
Geliyorum aşağıda. Ben
Arda low ground.
otuz vurdum.
matlarımı baya helalsin.
Birine otuz vurdum.
Skorun beş sıfır halin.
otuz daha. Pompalı iki tane otuz vurdum.
Ah, altını kırıyordum.
Benimkini kırma. Ya o Allah.
Burada.
yüz.
Helalsin.
Big Smoke'u öldürdüm.
Krem Şanti Big Smoke aldı.
Öbürü kolay.
Güzel adamsın.
iki sıfır.
İkisi üzere. Şey. Onunla hayvan gibi çalış.
Kerem yeni başladı.
otuz üç kırk dokuz otuz üç. Kalkanı kırıldı, altımı kırıyor.
Arda hayır ölme.
Arda rakibini boksladı.
Öbür rakip bende.
Arda şatı kaçırdı.
yüz.
Arda geliyorum, tarayacağım.
Düştü. Düştü, öldüm.
Arda öldü. bir ve bir kaldılar.
Alandan çok yedi, balığı yok. beş.
beş canlı alabilecek mi? Ve kazma yedi.
Helalsin be. Ne şu an tekte.
Şimdi Crash Antikero ayı almayı tercih etti.
Aşağı düştü biri ve bayağı fall damage yedi. Ses duydum.
Aynen. Sesi duydum ben de. Aşağıdakiyle ilgileneceğim ben. Aa, buraya gelmiş.
Kero ile Pamuk Şeker Arda rakiplerine baskı kurdu.
Gel aşağı gel. Boksuma gel ya da.
Oo.
Zeltox'la Big Smoke Krem Şanti Kero'yu eritiyor.
Aa.
Arda sen orada dayanman lazım çünkü ben çok fazla boş yaptım.
Aldım ki.
Arda bir rakibini aldı. iki ve bir. Avantaj Arda ile Kero'da. Kero rakibine vurabilecek mi? Vurdu.
Zor oluyor ya. Çok zorlanıyoruz beyler.
Şimdi videoyu izleyenlere konuşuyorum. Acaba Zeltox'la Arda... <laughs> Ya aman. <laughs>
<laughs> Devam et, devam et, bir şey olmaz.
Ee,
Yok yok sıkıntı yok.
bu videoyu izleyecek iki kişiye diyorum, Baran ve Ahmet ağlasın. beş sıfır.
Öldü, yardım. Yardım öldü.
Ölüyorum. Öldüm. on sekiz on sekiz vurdum.
bir ve bir kaldılar.
Oo.
Aa. Aşağıdayım. Haya çıkar, haya çıkar, haya çıkar. Bir de ileri gel. Haya ve ileri.
Tarıyorum. Ve öyle yapıyorum.
Çatı zemin fight'ına kalın. Altınızı kırmam kolaylaşsın.
Kero'nun internete gitti. Şimdi Kero'nun internetinin gitmesiyle birlikte Zeltox'la Ahmet maçı çevirebilecek mi?
Abi niye öyle oldu ya?
Zeltox öldü, bir ve bir kaldı. Çevirebilecek mi acaba?
Alo alo a, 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 şey ala a, şey Arda e, bana balıklarını attılar internetim gitti diye.
Alo. Efendim?
<laughs>
<laughs>
Bir çocuk balığını attı.
Ahmet'in canı az, balığı yok. yedi cana mini basmayı tercih etti. High Ground'da Ahmet var. Bir sürü damatı var. Altını mı kıracak? Altını kıracak.
Ahmet matlarını bitiriyor. Pamuk Şeker Arda, Arda Ahmet baskı kurdu.
Tık. Deme Kerem.
beş bir. Evet.
beş bir. Şimdi bok. Gel yan yana.
beş bir. Eğer bu eli Zeltux Ahmet beş sıfırla veya beş birle kaybederse otomatikman Arda ile Kero katılacak.
otuz üç vurdum.
Helalsin. Çok hasar yedin mi?
Hayır hiç, hiç yemedim. Yardım.
Helal olsun. Ar- alttan arkalayayım mı?
yüz yetmiş.
Helal.
Düştü.
Zeltux öldü. Birbirlerine dans ediyorlar. İş biraz toksikleşti.
Amına koyayım, çok pingim var benim.
<laughs>
<laughs> Vid- Videodayız ama sen bilirsin.
Pingten edit açamıyorum.
<laughs> Git git.
Editöre sesleniyorum, buraları kes.
Hayır. Hayır Kerem. Hayır Kerem.
Big Smoke iki v bir aldı.
El iyice moralleri mal olsun diye.
Moralleri mal olmak.
Morallerim mal olmak.
Big Smoke pencere peek'ine gitti. Zaten peek atması daha mantıklı olacağını düşünüyorum ama taramayı tercih ediyor. Elbaşı rushladı Big Smoke takım arkadaş.
Hayır, hayır, hayır.
Ve Big Smoke iki yüzünü burada. Çevirebilirse.
Sakın panik yapma.
Sus o zaman.
Peki.
Ciddi ciddi Kerem vardı hiç kırılma noktası olur. Bir beş sıfır olasılığı var.
Arkayı kapat da.
Big Smoke right hand peek atmak yerine pencere peek'i atıyor, tarıyor.
Arkaya dikkat edin.
Elbaşı yapmayı sevdiği bir taktik. Ben şunu fark ettim. Kero ile Arda çok ayrı oynuyor. Zeltux'la Big Smoke çok beraber oynadığı için birazcık daha iyi oynuyorlar.
Abi iyi ki söyledin.
Yardım.
Geldim.
Duvar bende. Bu da.
O pusmuş. Beni tuzağa düşürttün Arda.
iki ve bir çevirebilecek mi Arda?
Arda öbürü hala beni bitirmedi ve öbürüne yüz vurdum.
Zeltux yüz canı ve iki minisi var.
Hala beni bitir, beni
İki minisini bastı,
Tamam bekle geleceğim
bitirmiyor, beni
balığını da
sana.
bitirmiyor.
basacak. Balığını ısrarla basmadı.
Dur ben ben kaçıyorum. Beni bitirmeyi unuttu zaten çocuk. Ee, kaçayım yani.
Siz birbirinizi duyamıyorsunuz değil mi?
Dur. Kerem gel yeniden de o çek. Bal balığını alacağım.
Ee, çektim.
Çek seri.
Ama Ahmet'e can gitti.
Hayır.
Aa, kötü oldu bu.
Zeltux'un yüz elli canı var. Hala matı var ama matını kullanmak istemiyor. Sonu saklıyor olabilir.
Peki iki takım birbirini duyabiliyor mu? Mesela Arda
Aa, duyamıyor.
Hayır, duyamıyor.
Ahmet'i duyabiliyor mu? Okey.
Abi.
Zeltox'un iki yüz matı ve heal'ı yok. Şimdi Ram peek atacak. Arda fake'ini attı.
yüz kırk vurdu sana. Çabuk yap.
elli canı kaldı. Panikledi Zeltox.
Arda cam basarak alabilirsin sen.
Zeltox'un yirmi canı kaldı. Arda'nın hala birkaç tane balığı var ve
Helal.
Yes.
şimdi bunu
Uy, kırk dokuz otuz üç vurdum. <clears throat>
Ben yanında takılacağım.
Geliyorum.
Gelmen lazım. Benim duvarıma tarıyor.
Aç.
Arkadakini ben oyalayacağım. Hayır, arkadaki sana gitti direkt sanırım. Aa, tamam.
Geldim, çekil. Duvarı tut, duvarı tut. Bir anda aşağıdan gideceğim.
Tamam. Bir de vuruyormuş gibi yapayım şöyle.
yüz.
yüzünü vurdu.
Düştü.
Arda killini aldı.
Yüz vurdum Big Smoke'a, öldüm. Arda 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 alman lazım.
Şimdi bir ve bir.
Big Smoke'a yüz vurdum. Çabuk git, çabuk git. Aa tamam, canını fulledi, canını fulledi.
Arda'ya karşı Big Smoke.
yüz doksan canı var sadece.
Zeltox Arda'yı seyrediyor. Arda pinginin avantajlandı. Big Smoke damage vuramadı ve büyük ihtimalle El Arda'yı alacak.
Hayır.
El Arda.
El Arda'yı alacak mı?
Ne bileyim oğlum, ben de konuşamıyorum.
<laughs>
Hı. Alışık değiliz.
<laughs> El Arda'yı alacak.
El Arda'yı alacak. El Arda'yı. <laughs> El Arda'yı aldı.
Oo! Arda arkanda dolaşıyorum. Sen daldığın gibi damage çıkar. Bana tarıyorlar.
Zeltox'ta Ahmet neden konuşmuyor?
Çıkardılar damage'ı. otuz üç, otuz üç, otuz üç. Öldüm. K- Kerem çık çık.
otuz üç yedi bir tanesi.
Tamam. Kalkanını bas, bekle. Ben basayım ilk, sonra senin sana. Tut bas.
Al şunu.
Sen bas, sen bas, ben fullendim. Bas.
Ha, be, ben otuz üç yedim. otuz üçe balık basmam ben.
Tamam tut o zaman. Tut, alayım.
Hayır, ben kendim aldım.
Tamam aşağıdan gidiyorum. Elleme tarasınlar. Ma- matımız bitecek yoksa.
Ah, bana acil balık, acil balık.
Geldim. yüz yedi biri.
Acil balık. Geldim.
Birinin kalkanı yok. Ee, gel vereyim balık.
Acil. Acil.
Al işte.
Geldiler. Ah be.
Ya ev bir
Her neyse. otuz üç vurdum.
O zaman bu
tarıyorlar sadece. O yüzden W çekin.
Abi öldüm.
Abi tarıyorlar. Buna kanmaman lazım. Direkt dalacaksın.
Öldüm balık. Balığı salma, boşver. Direkt alalım.
Sen canını fulle dalacağız.
Fullledim.
Tamam.
Gir gir gir.
Ben sensiz girersem ölüyorum.
Ama Kerem balık balık sal balık sal balık sal balık. Tut doğru. Oyala. otuz üç vurdum.
Tarayarak gireyim mi içine?
Bekle geldim, arkalayacağım. Yardım diyecektim. İkiden vurdular.
Big Smoke'un bir canı var ama arka...
Birini
Abi cidden mi?
Arda Big Smoke öldü. Arda ama
Bu ele Zeltox'la Big Smoke alırsa Realist'e bakacağız değil mi?
Aynen.
Arda biraz daha taşıman lazım.
Senin de tamam.
Ah, döndürürüz.
Onlar aynı aynı takılıyor. Şimdi o kadar info vermek gibi olmasın ama.
Yok bu info değil ki.
Bir anda girmemiz lazım.
Tarıyorlar, sen ona ölüyorsun.
Hep ikisi aynı anda takılıyor.
Tarada matları bitsin. Tarada matları bitsin.
Abi
Gel şöyle. Hayır, duvarım çarpılmış. Dur koru.
tamam sen düzelt onu.
Tamam güzel. Tut tut tut. Arka, arkalayacağım.
Ya
kırk. kırk.
iki biliyorsun değil mi? Abi kazandılar.
Aa! Aa!
Geldik arkadaşlar. E, realistikle.
Ma Bauxite loot seçmişler. Arda helal.
yüz on.
Bu yüz on vallahi kaderimizi değiştirebilir.
Alt kırabilirsin.
Yok ben senin yanına geldim ya.
Arda ile Kero'nun bir tane Zone Wars Advantage'ı var.
Aynen aşağı iniyorlar.
Yani Zone Wars'ta
Burada.
çok rahat aldılar. Realistik'te Zone Wars'a biraz benzediği için burada da kazanabilirler.
Burada.
İkisi de tabii controller olduğu için box fight'ta en başta
Aim assist avantajları da var.
Vurdu bana.
Yani box fight'ta
aynen onların aim'i
yetmiş, yirmi iki.
mesela Big Smoke'un taktik S M G'si var.
helal. Çok fazla helalsin. Gereğinden fazla helalsin.
iki yüz.
Zeltux neye uğradığını şaşırdı.
Helal.
Tara tara tara.
Big Smoke'un aim assist'inin bir tane örneği.
Hayır. High, high ground bende.
Aslında Arda da kanalında bir face reveal yapmış olacak eğer Ahmet'le
Hasar çıkarmaya bak, hasar yememeye bak. Aynen.
Zeltux alırsa.
Çıksın şuradan. otuz beş. Geliyor buradan. otuz.
Helal.
S M G'si var Big Smoke
Dikkat, sakın girme.
O
Official'ın.
otuz beş, otuz beş kalkanı kırıldı, otuz beş.
Big Smoke Shockwave'e basarak kaçtı.
helalsin. Ona ona e, havaya
O, o, o uzaktayken gel Ahmet'i indirelim. O uzaktayken Ahmet'i indirelim.
Var.
aynen çok mantıklı.
Hayır.
Ve Ahmet iki yüz attı. bir v bir.
Burada, burada. Altı can.
beş bin exploit yaptı Kerem ve
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ay,
<sighs> Benim hatam.
oyun bitmedi.
Çünkü Kerem yaşıyor. Aa, üstünde, üstünde, üstünde.
Kerem
Elleme, elleme, gir vursun. Girsin vursun. Sen vur. Helalsin. Kaç.
bir v bir. Big Smoke.
Hayır ya. The sniper'ım var. Aslında bildiğin info veriyorsun ama sağ ol. Üstünde. altmış.
ay, yedim ama sadece on o yiyeceğim. Bir şey yedim işte.
Zeltux doksan yedi.
yirmi iki yedim.
Burada. yüz elli düştü.
Helal. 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 Lan aşağı düştüm sandım.
Kerem çok heyecanlı.
Lan. He, on damage yemişim ha.
Acaba
Arda dal tarıyorum.
veya Big Smoke takımı farka gider mi?
Arda.
Ya da çok kıran kırana mı gider?
Öldü.
Pickaxe'e gittiler. Pickaxe'ini de attı.
Helalsin.
Arkadaşlar sizce kim kazanır?
Altımızı kırıyorlar.
Allah.
Yedim. Gel can basayım, canın az mı?
Arda şey basalım mı? Ee, şundan. Ee, şey çok daha gazı basıp
Bas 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 bas, seri altımızı kırıyorlar, bas. Nereye uçurdun bizim?
lan çok uzağa gittik. Dur dalma dalma, çok uzaktayım.
Tamam. Senin uzakta olduğunu görüp geldiler.
Yok lan, bana tarıyor işte. Arkalayacak mı artık?
Fight'tayım mı? Gir yardım.
Ya dibindeyim.
otuz bir. otuz bir.
Ah, naklandım.
iki ve bir alacak mı Arda? Alamadı.
Öldü Arda.
Box'a girmeyecektim.
Ama çok fazla heyecanlıyım ya.
Yapma. Vurdum, yüz, yüz otuz falan vurdum.
Ya.
yüz dört. <laughs> Krem Şanti Kero fall damage'le öldü.
Gel şuraya. Gir.
Big Smoke bir taraftan kovala kovalıyor. <laughs> Exploit'i yanlış yaptı.
Yeniden de o çek, yeniden de o, yeniden de o çek. Öldürmesin.
elli altı.
Aga be.
Ama Kerem ya, ne yapıyorsun?
üç iki.
Hayır bak. Ya beni daha safe attın Arda ya. Şimdi ikisi de bana tarıyor.
Abi. Batuhan abi arıyor. Hasar aldın mı? Onu söyle.
Evet, azıcık aldım.
yetmiş.
Vurdum.
Helal.
Gel bana.
Nasıl geleyim ya? Bana tarıyorlar. Sadece bana tarıyorlar.
Abi taradılar, öldüm.
Zeltux birine bayağı vurdu. Büyük ihtimal Kero o kadar fazla değil.
Ay benim canım yüz elli Arda. Merak etme. Yanıma gelmen lazım.
Gelirim. Aa. Anca tarıyorlar. Cam var mı?
Çok kötü yerdeyim. Çok çok kötü yerdeyim. Arda gelsene eve.
Vurdum altmış. Taradım.
otuz beş canı var Big Smoke'un. Flopper ve altı minisi var.
Bir canı var.
Şimdi Flopper'ını sonra minilerini bastı.
Materyalim bitti.
Ama o kadar da şey yapma. Burada.
Arda Arda materyalim bitti.
kırk sekiz.
Aşağı gel.
Gelirim tamam. Hasar çıkartıyorum.
Tamam ölme diye dedim.
yirmi iki, yirmi iki, otuz sekiz. Bir canı var.
Helal.
Beyaz yiyorlar.
Yukarıya gelmeye çalışıyorum.
Balığın var mı? Sen mat kas.
Ya yüz materyalim var.
Ahmet'in medkitini basmasına izin verecekler mi?
Balığım falan yok.
Abi. Öyle dedin, heyecanlandım.
Materyalim yok ki.
Gel şuraya, çok az canı var.
Oo, yüz altmış.
doksan vurdum, kalkanını kırdım ben.
Yüksel abi.
Aa.
Aşağı düşme de gözünü seveyim.
Yok. Düşman.
Şu an teksin, ikisi bana geliyor, yardım.
Ya. Hayd'den tarayacağım. Tut tamam mı duvarı?
Ha.
Kalkanı kırıldı o çocuğun.
Oo, şimdi şimdi iki v bir geliyor mu?
Bitti ya. Bitti.
iki v bir. Kero.
Bitti.
Moralini bozma, belki alırsın. <clears throat> Birinin yüz elli canı var.
Arda yüzümü nasıl çekeceğim?
Zeltux'un yüz elli, öbürünün yüz doksan sekiz canı var. Kero alabilecek mi? Ve V S bitti.
Ah be.
Beyler.
Efendim.
Ha.
Yüzleriniz.
Tamam, koyarım.
<laughs>
<laughs>
Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonra geleyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşmek üzere. Bay bay.